Arkadaşlar hoş geldiniz. Öz Esin evden eve taşımanın e, sunumunu yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Çok zor bir yere e, asansör kuruldu. Evet, şu an yukarıdan yükleme yapıyorlar. Görüyorsunuz. Eşyalar paketlenmiş, ambalajlanmış. Evet, görüyorsunuz taşıma e, yapıyoruz. Arkadaşlar ekipmanlarını güzelce sarmışlar, paketlemişler. Öz Esin evden eve taşıma sunumunu gerçekleştiriyoruz. Canlı olarak bize davet etti. Biz kendisinin reklamını yapıyoruz şu an. Eşyaları indirdiler. Yukarıya göndereceğiz şu an sepet.
Çok zor bir yerde. Zor zor asansör kurdular. Pencereyi söktüler. Orada e, demir şebeke vardı. Demir şebekeyi kestiler. Çok başarılı bir ekipmana sahip ve bir kadroya sahipler. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Taşınma konusunda sorusu olan sorabilir. Adana'nın en büyük firmalarından bir tanesi. Kurumsal bir firma. Taşıma istediğiniz zaman buyurun geçin ofisinize, sözleşmenizi yaparak daha garantili, sigortalı bir şekilde taşınmalar sunuyorlar. Şu an buzdolabını yüklediler. Ee, bir bakın arkadaşlar. Nasıl güzel bir şekilde paketleme yapmışlar. Evet, görüyorsunuz.
Alsak bir şey olmaz değil mi? Araba çıkar değil mi?
Biraz daha geri git abi.
Yani çıkabilir değil mi bu araba?
Çıkabilir çıkabilir. Eyvallah, sağ olasın. Taşıma konusunda bir sorusu olan, daha önce e, taşımada rezillik yaşamış ya da taşıma konusunda mağdur olmuş. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Önceden ekipmanları sabah erkenden gönderiyorlar. Eşyalarını komple sarıyorlar, paketliyorlar. Ondan sonra asansör gelip kuruluyor. Zor bir süreç, ağır bir iş. Yani her Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Yeni gelenler. Taşıma konusunda mağdur olmuş, daha önce evini taşıdığında rezil olmuş, eşyası kırılmış. Herhangi bir soru yaşayan olursa söylesin buyurun, yardımcı oluruz. Evet, eşyayı görüyorsunuz. Hakikaten adamlar çok güzel çalışıyorlar. Adana'nın en büyük firmalarından bir tanesi. Kurumsal bir firma. Aynı gördüğünüz gibi sigortalı taşımacılık. Garantili. Şehirler arası da var. Büyük bir kadroya sahipler. Kadroları müthiş derecede çalışkanlar. Yatakları bile özel kılıflara koyuyorlar. Bakın böyle.